Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sistemi yenen insanların, yani beyninin %100'ünü kullanan insanların videolarına bakacağız. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz, aynı zamanda bildirimleri açtıysanız ve beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde video gelsin. Bir tencere makarnamız var ve makarnamızın suyunu süzgeçle süzeceğiz. Bu benim bu zamana kadar niye hiç aklıma gelmedi? Gerçekten şu an aydınlanmış hissediyorum ya. Bu nedir? Ablam bacakları var, evet. Aa, bu bir dövme sanırım. Ne yaptın şimdi? Ne? Ablanın bacağını sanki morarmış gibi bir görünüm yapmak için bir dövme mi yapıştırdık? Neden böyle bir şey yaptık peki? Adamların şu aklına bakar mısınız ya? Bisiklet tekerine koli bandı yapıştırdınız. Neden böyle bir şey yapıştırdınız peki? Tekerlek görünümü yapabilmek için mi? Daha sağlam olsun diye mi yaptınız? Buradaki olayı tam olarak algılayamadım ama zekice düşünülmüş bir olay vardı. O yüzden...
Helal olsun.
Ne ya? <laughs> Böyle bir şeye gerek var mıydı gerçekten ya? Ananasın içine Cadılar Bayramı'ndaki kabakları oyar gibi oymuşsunuz ve içine mum koymuşsunuz. Bence kötü olmuş ya. Bu lambanın çok fazla ışık yaydığını düşünmüyorum ama belki onun kokusu mumla birleşince böyle etrafa güzel bir oda kokusu gibi bir şey yayılır. Belki ondan yaptıysanız o zaman mantıklı ama sırf ışık olsun diye yaptıysanız o zaman çok mantıksız bir hareket olmuş. Mama geliyor mama, uçak geliyor. Hadi bakalım aç ağzını. Ya of. Yazık ya. Ne kadar üzüldüm şu an sana ya. <laughs> Yazık, çocuk şaftı kaydı. <laughs> Ne yediğini şaşırdı ya. Of. Evet, şu an bir tane kırık telefonumuz var ve ekranını açıyoruz. Telefonun da şaftı kaymış mübarek. Ne? Ne yazıyor? Lütfen kırık telefonumu düzeltme yoksa karım beni öldürür. Bunu düzeltmem için sana $200 koyuyorum. Teşekkürler mi? İnanılmaz. Ne diyeyim ben şimdi buna? Başıma böyle bir şey gelmiş olsa oyarım ya. Acaba o telefonun içinde neler vardı da eşin görmesini istemiyordu? Şu an çok sinirlendim. Sanki bana yapılmış gibi sinirlendim. Umarım o tamirci abi 200 lirayı da alır. O telefonu da düzeltir. Bu telefonun sahibi olan kişinin eşine de gönderir. Oh, eşinden bir güzel dayak yer. Oh, içim iyi olur. Iy, bir ayak mı? Ayağını görmek istemiyorum ki, niye gösteriyorsun?
Normal tırnaklarım var, tamam. Bir şey mi çıkacak?
Ne? <laughs> Bu ne ya? Ne gördük biz? Ay, bu nasıl pis bir ocaktır? Ne yaptınız? Hiç mi temizlemediniz Allah aşkına ya? Eğer o kirli ocakta yemek pişiremiyorsanız siz de herhalde sucuk veya sosisinizi ütünün üzerinde mi yapmaya karar verdiniz?
O ütü heba oldu bir kere. O yağlar ütünün o deliklerine hep girdi. O ütü zaten bu yemekten sonra artık işe yaramaz. Onu direkt çöpe atacaksın yani. Görüyorsunuz. Neden ya? Harbiden neden ya? Hayatımızda, yaşadığımız dünyada iplik denilen bir şey var. Mesela sökük olan şeyleriniz ipliklerle dikilir değil mi? Neden çorabının ucunu dikmek yerine ayağının tek parmağına oje sürdün yani? Ama burada zekaya bakıyoruz. Aklının %100'ünü kullanmış mı? Kullanmış, görüyorsunuz. Aa bak bu olay çok zekice şimdi. Harbiden taşınan insanlar için sürekli merdivenlerden, asansörlerden inip teker teker o eşyaları taşımak harbiden zulüm bir iş. Ama böyle olduğu zaman ne kadar zekice bir davranış harbiden ya. Kutularınızı pencereden atıyorsunuz kaydırak şeklinde kamyonun içine varıyor. Vallahi güzel bir yolculuk aslında. Sadece kırılacak şeylere dikkat edilmesi lazım. Kırılacak şeyleri de elinize götürün artık, ne yapalım. Hazır sınavlar da yaklaşıyorken bence bu videoyu izlemek lazım. Şu an şeytanın bile aklına gelmeyecek olan kopya yöntemlerine bakıyoruz. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Hayatımda kopya çektim mi? Belki birazcık ya. Birazcık çekmiş olabilirim sanki. Ve şuna bakın. Ben genellikle kalem kutumun içine falan koyardım böyle şeyleri ama siz yapmayın böyle şeyler kesinlikle. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın, kopya çekmeyin. Herkes hakkını alsın. Şu an sisteme meydan okuyan bir çocuğumuzu görüyoruz. Spor yaparken çitos mu yiyorsun? Harbiden bu sisteme meydan okuyorsun. Bu nasıl bir sisteme meydan okumak? Nasıl beynin %100'ünü kullanmak? Pek algılayamadım. Neden tuvaletin oturma kısımlarına çorap koydun? Tamam, belki popon oraya değmesin, mikrop kapmayasın diye yapmışsındır ama umarım onu kullandıktan sonra atmışsındır. Eğer arabanızda içecek tutacağınız yoksa kendinize bantla içecek tutacağı yapabilirmişsiniz. Ama böyle bir şeye gerek var mı? Arabanın içinde içeceğini içme. Net dökülür o. Döküleceği için içme. Araban da güzel kalsın. Böyle banta da heba etmene gerek yok. Değil mi? <laughs> Bu ne ya? Bakın 25 yaşındayım. Şunu yaptırmak aklımın ucundan geçmedi. Neden gelmedi ya? Abi onun bavulunu çalmasınlar diye bavulun üzerine kendi fotoğrafını bastırmış. Böyle bir şeye gerek var mıydı? Bilmiyorum ama çok mantıklı bir hareket. Yani işin iyisine güzeline bakmıyorum. Şu an zekasına bakıyorum. Harbiden zeka fışkırıyormuş abinin paçadan, görüyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Evet, bir tozumuz var ve peçetemiz var. Peçetemizi ıslatıyoruz. Havlu kağıdımızı evet parkenin üzerine koyduk. Eğer küreğimiz yoksa peçeteyi ıslatıp kürek şeklini getirebilirmişiz. Çok mantıklı bir hareket. Gerçekten bu fikri kim bulduysa kesinlikle taşı sıkar, suyunu çıkarır, üzerine bir de içer. <laughs> <laughs> Harbiden şu an zekanın paçadan aktığı bir fotoğraf görüyoruz. Havuzdaki abiler içecek içmek istiyor ama havuzdan da çıkmak istemiyor. Ne yapmışlar? İçeceği pipetlerle kendi ayağına getirmişler. Helal olsun. Bayağı bir uğraş görüyorum burada ama harbiden bayağı uğraşmışsınız bunu yapmak için ya. Kaç tane pipet var acaba orada? Havuçları neden çamaşır makinesinin içinde yıkadınız? Sanırım bu fotoğrafı çeken kişinin havuç bahçesi var. Bir sürü havucu olduğu için o da hepsini teker teker yıkamakla uğraşmadı. Çamaşır makinesinin içine mi attın temizlemek için? Yani beynim eridi şu an. Ama şu akıla bakar mısınız? Harbiden bunu yapan kişi beyninin %100'ünü, hatta beyninin %1000'ini falan kullanıyor. Bunu yapan kişi sanırım her yıl yılbaşı ağacı süslüyor ve artık çözümü yılbaşı ağacını streç filmlemekle bulmuş. İşin bittiği zaman hazır bir şekilde kenara koyuyorsun. Tekrar yılbaşı geldiği zaman poşetlerinden sıyırıyorsun ve al sana tada! Harbiden kullanıyorsun. Helal olsun sana. Ya ekmeğin içine kola mı doldurdun? Ay, Allah seni kahretmesin. Şu an bu videoda beynini akıllı kullanan birini göremedim. Tam tersine akılsız bir beyin gördüm. Neden böyle bir şey yaptın? Gerçekten algılayamadım. Bardağın mı yok ya? Ciddi olamazsın ya. Islak ekmek bir de ay, ay, inanılmaz. Eğer ütünüz yoksa tencerede kaynattığınız suyun buharıyla kıyafetlerinizi ütüleyebilir misiniz ya? Harbiden neden bunca zaman bu benim aklıma gelmedi? Burada akıllı bir beyinden çok dizayn hatası gördüm. Neden o saati o tarafa yanaştırdınız mesela? Koyulacak başka duvar yok muydu abim? Neden böyle bir şey yaptınız? Evet, buzdolabımızı açıyoruz ve içinden bir gazozumuz çıkıyor. Ne? Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Şişenin kapağını senden başka hiç kimse açamasın diye şişe kapağı şeklinde bir kilit mi dizayn edilmiş gerçekten? Belki ev arkadaşlarıyla yaşayanlar için muhteşem bir icat olabilir ama günah ya. İnsanın zaten canı çekerse hemen izin verirsin ki. Canı çekmiş. Abi böyle bir şeye gerek var mıydı? Tamam, güneşten kendini korumak istiyorsun. Şemsiyeni de almışsın ama yani o şemsiyeni sanki tutma yeri orası değil ya. Ay, ne kadar rahatsız edici bir şey. Poponda hareket eden bir şemsiye var, düşünsenize. İğrenç. Bu ne? Ne giyiyor? Ana bu ne? <laughs> Bu ne ya böyle? Ay ne kadar komik bir şey. Bayağı güzel bir şey. Yalnız bunu ne için giydin algılayamadım. Yağmurdan korunmak için mi yoksa sadece yoldan geçebilmek için mi giyindin? Anlamadım ama ne kadar komikti ya. Böyle bir şeyim olsun net giyerim. Net yani. <laughs> Ama harbiden bunu yapan kişinin şu an zekası paçasından akıyor.
Aktı yani, görüyorsunuz. Bunu yapan kişiyle ben arkadaş olmak istiyorum ya. Çam ağacı almak veya kurmak yerine çam ağacı görünümlü araba kokusunu asmış ve altına da hediyeleri dizmiş ya. Ama bu alkışı bir hak etti. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün zekasının %100'ünü kullanan insanların olduğu videolara baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.